Her fırsatta Türkiye'nin ne kadar büyük, ne kadar zengin bir ülke olduğunu söylüyorlar. Doğrudur. Türkiye aslında zengin bir ülkedir. Girişimci ruhuyla, yaratıcı zekasıyla, dünyanın her köşesine uzanabilen ticari potansiyeliyle, toprağını besleyen alın teriyle, yeraltı kaynaklarıyla, doğasıyla, havasıyla, suyuyla, insanıyla zengin bir ülkedir. İmkan verilse sadece ülkesini değil, dünyayı besleyecek çiftçisiyle, fedakar sağlık ordusuyla, ömrünü bu ülkenin evlatlarına harcamaya hazır eğitim ordusuyla, bayrak için, vatan için, millet için gözünü budaktan esirgemeyen kahramanlarıyla Türkiye büyük ve güçlü bir ülkedir. Ancak milletimiz dünyanın en fakir milletlerinden biri olmaya mahkum edilmiştir. Bu gerçeği görmek zorundayız. Görmek ve gereğini yapmak zorundayız. Enflasyon ahlakı bozuyor, fakirlik suçu büyütüyor ve milli hasletlerimiz, özelliklerimiz tükeniyor. Vatan için tek tehdit yabancı postallar değildir. İçerideki çürüme de en büyük tehditlerdendir. Muhafazakar oldukları iddiasıyla iş başına gelip 23 yılda Türkiye'yi çürümüşlüğe terk eden bu zihniyete dur demek mecburiyetindeyiz. Neden biliyor musunuz? Çünkü bizim başka vatanımız yok değerli dava arkadaşlar. Aziz milletim, Allah'ın bize bahşettiği bu cennet vatanda bunca varlığın içinde yokluk kader değildir. Buna tahammülümüz yok. Yalana talana göz yumamayız. Emeklilerimiz perişansa bize rahat yok. Kadınlarımız sokaklarda endişeyle yürüyorsa bize huzur yok. Çocuklarımız yatağa aç giriyorsa bize uyku yok. Çünkü bizim başka bir vatanımız yok değerli dava arkadaşlar. Gençlerimizin umutlarını bavula koyup gitmelerine seyirci kalmak yok. Enkaz altında unutulacak bir tek canımız daha yok. Atanamayan umutlara, eşitliğin torpille yok edilmesine, haklının değil güçlünün haklı sayılmasına artık sessiz kalmak yok. Silahların susmasına, kardeşliğin sürmesine tek lafımız yok ama terör örgütüyle devletin eşitlenmesine rızamız yok. Biz hakikatin sesiyiz ve hakikati haykırmak suçsa artık bize susmak yok. Varımız yoğumuz Türkiye. Bu vatan hepimizin. Kötülerin zulmüne karşı işte görüyorsunuz iyiler dimdik ayakta ve bizler var oldukça pes etmek yok. Çünkü bizim başka bir vatanımız yok.